Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben son birkaç gündür dışarıya çıkmıyordum. O arada iklim değişmiş abi. Hani nerede kuşlar, ağaçlar, Facebook'ta anlık hava durumu paylaşanlar? Bir gelenek varsa bozmayın ya. Yani yağmur yağıyorsa aa yağmur yağıyor. Hava güzelse yaz geldi. Ondan sonra benim gibi saflar çıkıp kazakla sıcağın alnında perperişan oluyorlar. Lütfen bu konulara dikkat edelim yani. Ama uzun süreden sonra dışarıya çıkınca da neden dışarı çıkmadığımı çok net hatırladım. Bizim memlekete insanın sinirli yeri denk gelmiş abi. Yani öyle bir şey olur sinirlenirsin, ondan bahsetmiyorum. Huy olarak sinirli. Yani sinir neydi? Sinir emektideki böyle ilmek ilmek dokunmuş o karakter olarak sinirden bahsediyorum. Hani bir kamyon giderken arkasından meyveler dökülür de sen selektör yapıp işaret edip yardımcı olmaya, iyilik yapmaya çalışırsın. Sonra o kamyon seni sağa çektirir, şoför elinde levyeyle iner. İşte öyle bir şey. Ben bir keresinde hiç tanımadığım bir taksi şoförüne sırf çok sinirli diye baya baya sarıldım. Şimdi böyle anlatınca tabii Şirinler Köyü'ndeymişiz gibi bir şey canlanıyor olabilir aklınızda ama mevzu biraz daha farklı gerçekleşti. Takside gidiyoruz. Önde oturuyorum. Herhalde arkadaki arkadaşları bir yere bırakmışız. 4 tane genç bir anda önümüze atladı. Orada hem trafik lambası var hem üst geçit var ama demek ki bu da böyle bir adrenalin arayışı. O noktada taksi şoförü Da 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 Dat isimli eseri seslendirdi. Yedi sülaleye seslenen. Gençler de buna karşılık kornayı duydukları gibi küfrederek taksiyi tekmelemeye başladılar. İşte orada taksi şoförü el frenini çekti. Ben o el freni çekişi çok iyi biliyorum. Hani böyle kabadayı gibi çekersin o el frenini de sonra tepine tepine bir türlü indiremezsin ya. İşte o çekiş o çekiş. Elini de attı sol tarafa. Kimliği belirsiz bir nesneyi arıyor yoklayarak. Ben döndüm, atıldım, adama sarıldım. Tutuyorum taksiciyi, diyorum amca ne olur inme bak. Sen açacaksın kapıları, ben burada ortada kalacağım. Ne olur yapma. Hani Demet Evgar'ın böyle bir gözlerini belerte belerte Allah aşkına deyişi var ya. Yalvarıyorum adama, Demet Evgar gibi yalvarıyorum. Neyse bir şekilde ikna ettim Allah'tan. Kavgaya karışmadan gittik ama sevgili şoför amcacığım. Şimdi sen döveceksin o gençleri. Ondan sonra bu gençlerin hayatında değişen tek şey şu olacak. Gidecekler sağda solda, evet kafam yarıldı ama sen bir de taksiciyi gör diye hikaye anlatacaklar. Bunun haricinde öyle dövünce kafasına oksijen gitti de yaptığı hatayı anladı falan diye bir dünya yok. Denizle kum benim arkadaşlarımın kafasında yarık izi. O kadar çok kavga hikayesi dinledim ama hiçbirinin içerisinde de şöyle bir cümle geçmiyordu. Adam beni bir dövdü bir dövdü ama hak etmiştim abi. Yani önüne kırmayacaktım, hata yaptım, dersimi aldım, artık bir daha yapmam. Hiç kimse demiyor bunu. Genelde mevzu şöyle oluyor. Atarı atar, gidere gider, lö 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 lö. Ondan sonra kavganın sebebi bile unutuluyor zaten. Gerçekten elimde şöyle bir imkan olsa şehrin şebeke sularına xanax basacağım. Ya tabii bu hayal. Yani şimdi manyağın biri yapar benden bilirsiniz. Ben yapmam öyle şeyler. Ben uslu bir insanım. Ama hayali çok güzel. Basmışız şehrin şebeke suyuna Xanax'ı. Güzel ülkenin güzel insanları hepsi pamuk gibi. Böyle trafikte herkes birbirine yol veriyor mesela. Yayalar yaya yaya geçiyorlar. Ama hiçbir şoför sinirlenmiyor. Kornaya basmıyor. Çünkü kızmaya üşeniyor. Tatlış tatlış böyle bahar geliyor memleketimin dağlarına. Ondan sonra da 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 diye bir sesle uyanıyorum. Ne olmuş? 300 metre ilerideki kavşak tıkanmış. Buradan aklı evvelin biri bastığı kornayla kavşağı açmaya çalışıyor. Ne oluyor yani oraya, burada çalınan kornanın oradaki olaya etkisi nedir ben gerçekten bilmiyorum. Ha öyle kornaya basınca arabalar puf diye yok oluyorsa falan böyle bir bilgi varsa bizimle de paylaşın. Ayrıcalıklı bir azınlığın elinde kalmasın lütfen böyle kullanışlı bilgiler. Yoksa başka mantığı yok çünkü yani <laughs> böyle bir hareketin. Korna çalmayı bizden daha çok seven tek bir millet biliyorum. O da Hintliler. Adamlarda bu bir kültür. Ben ilk kez bir kamyonun arkasında lütfen korna çal yazdığını gördüğüm zaman derin düşüncelere daldım. Çünkü hani bizde bir kamyon arkası yazısı kültürü vardır ya. O kamyon arkası yazıları böyle biraz felsefi, azıcık laf sokmalı, ilginçli, komikli şeylerdir. Ben de öyle bir şey olduğunu zannettim. Lütfen korna çal yazısını kamyonun tamponunda ilk kez gördüğüm zaman. Diyorum herhalde bunun daha derin bir anlamı var. Aklıma şey geldi, hani böyle saraylarda bir şeyleri sunacakları, müjdeleyecekleri zaman borular çalarlar hani dü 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 falan diye. Hani acaba öyle bir şey mi diye düşünüyorum. Böyle hani açılın ben geldim. Ama yok, başka bir arabaya baktım onda da yazıyor. Başka bir arabaya baktım gene yazıyor. Lütfen korna çal yazıyor. Meğerse adamların trafiğinde şöyle bir şey varmış. Diyor ki eğer sen benim yanıma geliyorsan yaklaştığını bana hissettirmekle mükellefsin. Korna çal, gürültü yap ki ben senin geldiğini fark edeyim. Trafiği tehlikeye atma diyor yani utanmadan. Sanki Hindistan trafiğinin daha tehlikeye atılabilir bir durumu varmış gibi. Hindistan trafiğinin göbek adı tehlike ya. Yani o otobüste çocuklardan biri en son şoföre Türkçe yalvarıyordu. Diyordu ki amcacım biliyorum sizde reenkarnasyon var ama bizde yok öyle bir şey. Biz ölünce bitiyor. Ne olur buna güvenerek kullanma bu aracı ya. Yavaşla ne olur diye şoföre yalvarıyordu çocuk. Velhasıl trafik konusunda bence yönümüzü doğuya değil batıya dönmeliyiz. Batının ahlakını falan bilmem ama trafik adabını alabiliriz bence. Hiç problem yok gerçekten. Çok trafikten bahsediyorum farkındayım ama hakikaten delirttiniz abi beni. <laughs> Yani çıldırttınız. Zaten akıl sağlığı oynamaya yer arayan bir insanım. Oynamaya müsait yani bazı tahtalar. Çok kurcalamayın abi, ondan sonra panik atağıdır, fobisidir, uğraşıp duruyoruz yani. Geçenlerde Facebook hatırlattı işte 3-5 yıl önceki anıların bizim için değerli diye. Anı diye de yazdığım şey şu. Psikiyatriste gitmişim. Bekleme odasında beklerken iki tane kadın yan yana oturuyordu. Bir tanesi gayri ihtiyari diğerine sordu. Geçmiş olsun, sizin neyiniz var diye. Sorulan kadın da dedi ki sesler duyuyorum. Ondan sonra soruyu soran sorduğuna pişman oldu. Böyle iki lop kaydı kenara. Sustu pustu. Oturdu bütün bekleme sürecinde. Bunu yazmışım Facebook'a, sağ olsun hatırlattı. Daha gerilere gittiğim zaman daha ilginç şeyler de çıkıyor tabii. Ta ergenlik yıllarım. O zamanlar görüştüğüm bir arkadaşım gittiğinde deli doktoruna telefon geliyor adama. Yazık yavrum, ergenin biri depresyonda sanırım, annesi aramış ve annesi diyor ki bizim çocuk 2 kasa muz yedi. Sebebi de muz serotonin verir diye. Yani mutlu olmak için yapmış çocukcağız bunu. Tabii doktorun dimağı orada tutuldu. <laughs> Yani ancak şey diyebilmiş. Bir problem yok ama o çocuk kabuz olur, siz ona müsil falan gibi bir şey verin. Biz normal muayenede görüşürüz zaten kendisiyle deyip kapatmış telefonu. Gerçekten psikiyatristlerin de işi zor. Evet, sanıyorum bir gevezelik seansının daha sonuna geldik. Ben her perşembe buradayım. Eğer beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Abone önemli çünkü bizler için. Kimse izlemeyecekse video çekmenin manası kalmıyor biliyorsunuz. Haftaya perşembe günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.